Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Arkadaşlar bugün güncel ve genel kültür denemelerimizin otuz dördüncüsünün paylaşımını yapacağız. otuz dokuz adet soru olacak. Açıklamalar bölümünde arkadaşlar bununla ilgili quiz ve P D F formatında da var. İsteyen arkadaşlarım oradan da takip edebilirler. Hazırsanız hemen başlıyorum. iki bin yirmi iki yılı Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi tarafından ne yılı ilan edildi arkadaşlar? Kamu Personeli Eğitim Atılım Yılı olarak ilan edildi. iki bin yirmi iki yılı Türksoy tarafından Türk Dünyası Kültür Başkenti neresi olmuştur arkadaşlar? Bursa şehrimiz olmuştur. iki bin yirmi iki yılında UNESCO tarafından Dünya Kitap Başkenti neresi seçilmiştir? Guadalajara, Meksika olmuştur arkadaşlar. iki bin yirmi iki G yirmi toplantısı nerede yapılacak arkadaşlar? Yapıldı yazmışız burada, yapılacak. Endonezya, Nusa Dua, Bali'de yapılacakmış arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılını UNESCO ne yılı ilan etmiştir arkadaşlar? Süleyman Çelebi yılı ilan edilmişti biliyorsunuz. Ee, Mevlid-i Şerif'in yazarıdır, aynı zamanda Vesiletün Necat diye de geçer. E, Fetret devrinde yazılmıştı arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılını UNESCO ne yılı ilan etmiştir? Aşık Veysel yılı ilan edilmiş iki bin yirmi üç yılı. iki bin yirmi iki Avrupa Kültür Başkenti neresidir arkadaşlar? Sırbistan, Novi Sad ilan edilmiş. iki bin yirmi iki Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından ne yılı ilan edildi? Arkadaşlar doğru cevabımız ne olacak? Ne yılı ilan edildi? Evet, B şıkkı balıkçılık ve su ürünleri yılı ilan edildi. Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı Türksoy'un anma yılı uygulaması kapsamında iki bin yirmi iki yılını neyi anma yılı ilan etti arkadaşlar? Kırgız halk sanatçısı ve oyun yazarı Tokto Bolot Abdumomunov yılı ilan edildi. Kim tarafından? Türksoy tarafından iki bin yirmi iki anma yılı. iki bin yirmi iki Teknofest hangi şehirde olacak? Samsun. Peki iki bin yirmi iki İslam Dünyası Kültür Başkenti neresi arkadaşlar? Rabat, Fas. iki bin yirmi iki Asya Turizm Başkenti hangi şehrimizdir? Nevşehir. iki bin yirmi iki NATO toplantısı nerede yapılacak arkadaşlar? İspanya. iki bin yirmi bir Brüksel'de yapılmıştı. iki bin yirmi iki İspanya. iki bin yirmi iki Eurovision şarkı yarışması nerede yapılacak arkadaşlar? Torino, İtalya. iki bin yirmi iki Avrupa Kültür Başkenti neresidir? Novi Sad, Sırbistan. İki defa sormuşuz. İnşallah çıkar, yaparız hepimiz. iki bin yirmi iki Dünya Ekonomik Forumu nerede yapılacaktır arkadaşlar? Ekonomik Forumu. iki bin yirmi birde Singapur'da yapılması planlanmış ama gerçekleşmemiş arkadaşlar.
Ee, ana yapıldığı yer e, İsviçre Davos'ta arkadaşlar. Tekrar orada yapılacakmış iki bin yirmi ikide. iki bin yirmi iki Ampute Futbol Şampiyonası nerede yapılacak arkadaşlar? Türkiye'de yapılacak. Çünkü Türkiye e, milli takımımız arkadaşlar iki defa şampiyon olmuştu. Hatırlarsanız daha önce de paylaşmıştık. iki bin yirmi üç UEFA Avrupa Şampiyonlar Ligi finali nerede yapılacak? İstanbul arkadaşlar. iki bin yirmi üçte UEFA Şampiyon Avrupa Şampiyonlar Ligi finali. iki bin yirmi üç Dünya Kitap Başkenti neresidir? iki bin yirmi iki e, Meksika'da yapılacak diye söylemiştik arkadaşlar. Dünya Kitap Başkenti. Peki iki bin yirmi üç Accra, Gana olacak arkadaşlar. iki bin yirmi birde Tiflis, Gürcistan'da. iki bin yirmi iki Avrupa Yeşil Başkenti neresi olmuştur? Avrupa Yeşil Başkenti Grenoble, Fransa olacak arkadaşlar. Endonezya başkenti Jakarta'dan alınarak nereye taşınacaktır? Jakarta'dan nereye gidiyorlar arkadaşlar? Borneo'ya gidiyorlar. Endonezya'nın şöyle bir özelliği var. Dünyada en fazla Müslüman nüfusa sahip ülke olması hasebiyle arkadaşlar sorulabilir. İçişleri Bakanlığı'na göre iki bin yirmi iki yılı ne yılı ilan edildi? İçişleri Bakanlığı'na göre iki bin yirmi iki yılı Afet Tatbikat yılı ilan edilmiş arkadaşlar. Kızılay iki bin yirmi iki yılını ne yılı ilan etti? Dayanışma yılı ilan etmiş arkadaşlar. UNESCO tarafından iki bin yirmi bir iki bin otuz ne on yılı ilan edilmiştir? iki bin yirmi bir iki bin otuz arkadaşlar. Uluslararası Okyanus Bilimleri on yılı olarak ilan etmiş. UNESCO tarafından iki bin on üç iki bin yirmi iki e, ne on yılı ilan edilmiş arkadaşlar? Ee, Uluslararası Kültürel Yakınlaşma on yılı olarak ilan edilmiş. O artık bitti bakın, ya da bu sene son. Ee, bundan sonra da Uluslararası Okyanus Bilimleri on yılı olarak ilan edilmiş. Expo iki bin yirmi bir ertelendi arkadaşlar. iki bin yirmi ikide yapılacağı söylendi. Medeniyetler Bahçesi temasıyla hangi ilimizde düzenlenecek? Hatay. Expo iki bin yirmi üç Doğa Dostu Şehir Duyarlılık temasıyla hangi ilimizde düzenlenecek? Kahramanmaraş. Teknofest iki bin yirmi iki ilk defa yurt dışında nerede yapılacak? Azerbaycan'da yapılacak arkadaşlar. iki bin yirmi iki Avrupa Spor Kenti olan şehrimiz hangisidir? Keşan arkadaşlar. Avrupa Spor Kenti olmuş. Başkenti değil arkadaşlar. Spor kentlerinden bir tanesi olmuş. Ee, başkenti farklı bir yer. iki bin yirmi bir NATO toplantısı nerede yapıldı? iki bin yirmi bir NATO toplantısı arkadaşlar Belçika'da yapıldığı daha önce de söylemiştik. Brüksel'de arkadaşlar. iki bin yirmi iki Dünya Kupası nerede yapılacak? Katar'da yapılacakmış arkadaşlar. iki bin yirmi bir İklim Değişikliği Konferansı iki bin yirmi birde arkadaşlar C O P yirmi altı diye geçiyor. Nerede yapıldı? İskoçya, Glasgow'da yapıldı.
iki bin yirmi iki İklim Değişikliği Konferansı iki bin, e, C O P yirmi yedi iki bin yirmi ikide nerede yapılacak? Mısır'da yapılacakmış arkadaşlar. iki bin yirmi üç İklim Değişikliği Konferansı, e, C O P yirmi sekiz diye geçiyor artık bu. Nerede yapılacak arkadaşlar? Birleşik Arap Emirlikleri'nde yapılacak. iki bin yirmi iki G yedi toplantısı nerede yapılacak? iki bin yirmi iki G yedi toplantısı. iki bin yirmi bir İngiltere'ydi. iki bin yirmi iki arkadaşlar Almanya. iki bin yirmi üçte de Japonya'da yapılacakmış. iki bin yirmi üç Avrupa Salon Atletizm Şampiyonası nerede yapılacak? İstanbul'da yapılacakmış arkadaşlar. iki bin yirmi üçte. E, iki bin yirmi ikide nerede yapılacak arkadaşlar peki? iki bin yirmi ikide de Münih, Almanya'da yapılması planlanıyormuş. iki, otuz sekizinci soruya geldik. Kırgızistan'ın girişimiyle iki bin yirmi iki yılı Birleşmiş Milletler tarafından balıkçılık ve su ürünleri yılının yanı sıra arkadaşlar bu zaten vardı, bunu biliyoruz, birçok yerde duyduk. Balıkçılık ve su ürünleri yılı olarak ilan edilmişti Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından. Ee, aynı zamanda iki bin yirmi iki yılı Kırgızistan'ın girişimiyle ne yılı ilan edilmiş? Uluslararası Sürdürülebilir Dağ Kalkınma Yılı ilan edilmiş arkadaşlar. iki bin yirmi Tokyo Olimpiyat Oyunlarında İtalyan Mauro Nespoli'yi yenerek olimpiyat şampiyonu olan milli okçumuz kimdir arkadaşlar? Mete Gazoz. Mete Gazoz'u duyduk ama kimi yendiğini aslında burada, e, bilelim diye şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. İtalyan Mauro Nespoli ne yaptı? Yendi. Arkadaşlar sorularımızı tamamladık. Açıklamalar bölümünde bununla ilgili bir quiz de var. İsteyen arkadaşlarım oradan çözebilirler. P D F formatında isteyenler oradan da çözebilirler. İkisini de bırakıyorum. Ee, çalışmalarınızda başarılar dilerim. Yanlışlık olduğunuzu düşündüğünüz sorular varsa arkadaşlar tarafımı bildirirseniz onları düzeltmeye çalışırız. İyi çalışmalar, kolay gelsin.